Polinom olabilmesi için x'in kuvvetlerinin doğal sayı olması gerekiyor. Yani n artı iki ifadesinin sıfırdan büyük ve eşit olması gerekiyor. beş eksi n ifadesinin de sıfırdan büyük ve eşit olması gerekiyor. Buradan n büyük eşit eksi iki, beş büyük eşit n eksi n'i bu tarafa attım. Yani n sayımız arkadaşlar eksi ikiden büyük, beşten küçük sayılardan oluşuyor. Nedir bu sayılar? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Bunların toplamını istiyor. Topladığımız zaman şu kısım otomatikmen birbirine götürdüğü için sıfır oluyor hepsi. Yani şunların toplamı ne ediyor? üç, dört daha yedi, beş daha on iki bulunur. İkinci soruda kalan bulma sorularında bu ifadeyi sıfır eşitliyoruz. X kare eksi bir. Yani x kare gördüğümüz yerlere eksi bir yazacağız. Bakın burada x kare gördüğüm yere eksi bir yazarsam ne olur? Eksi bir artı üç iki olur. ikinin karesi de cevap dört bulunur. Üçüncü soruda P üçü istiyor. Yani P'nin içinin üç olmasını istiyor. Ne demek? X kare artı x görülen her yere üç yaz. Burada bir tane var gördüğünüz gibi. Cevabımız üç, üç daha altı bulunur. Dördüncü soruda tam bölünme diyor. Tam bölünme ne demekti arkadaşlar? Kalan sıfır eşit demekti. Kalanı bulmak için x eksi biri sıfıra eşitlersek x yerine ne yazacağız? bir. X gördüğümüz yere bir yazarsak bakın birin karesi artı a çarpı bir artı b eşittir sıfır olacak. Buradan gelen denklem a artı b eşittir eksi bir. Birinci denklemimizi bulduk. Şimdi x artı ikiyi de sıfır eşitleyelim. X buradan ne olacak? Eksi iki. X gördüğümüz yere eksi iki yazarsak eksi ikinin karesi a çarpı eksi iki artı b eşittir sıfır olacak. Sonuç olarak buradan ne olur? dört eksi iki a artı b eşittir sıfır. Yani eksi iki a artı b ifadesi eksi dört bulunur. Burada yok etme tekniği kullanacağız. Şu aşağıyı eksiyle çarpalım. Eksiyle çarparsak şu b'ler gider. Eksi eksi iki a, bir a daha üç a, eksi dört artı dört yapar. Topladığımız zaman burası üç gelir. A'mız buradan bir gelir. A artı B toplamımız neydi arkadaşlar? A artı B toplamımız eksi birdi. A'yı biz bir bulduk. O zaman B ne çıkar buradan? Eksi iki çıkar. B'yi de eksi iki bulduk. Bizden ne istiyor? A eksi B'yi istiyor arkadaşlar. A'mız birdi. B'miz de eksi eksi iki oldu. Sonuçta iki tane eksi ne yapar bu şekliyle? Artıya dönüşür. Cevap üç bulunur.
Beşinci soruda kutu yöntemi kullanıyorduk arkadaşlar bu tür sorularda. Şu kısmı kutu içerisine alırsak sabit ne demek? X yerine sıfır yaz demek. sıfırı kutumuza yazdığımız zaman ne olur? P eksi biri bizden soruyormuş. Yani x gördüğümüz yerlere eksi bir yazacağız. Hepsine yazalım. iki çarpı eksi birin beşinci kuvveti artı üç çarpı eksi birin karesi eksi dört. Eksi birin beşinci kuvveti eksi birdir. Artı üç çarpı eksi birin karesi bir eksi dört. Eksi iki artı üç eksi dört. Şu kısım bir eksi dört. Cevabımız eksi üç bulunur. Altıncı soru. Polinom bölmesi yapmamız gereken bir soru. Yapalım. iki x küp eksi üç x kare eksi dört x artı bir. Böleceğim x artı bire. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? iki x küpü elde etmek için x'i ne ile çarpmalıyım? Ne ile çarpmalıyım? iki x kare ile. iki x kare ile çarpıyorum. iki x küp. bir ile de çarpıyorum. iki x kare. Neydi ikinci aşamamız hatırlıyorsanız? İşaretlerini değiştirmemiz gerekiyor. Değiştirdim. Şunlar gitti. Son hali bunun. Eksi beş x kare eksi dört x artı bir. Şimdi şu eksi beş x kareyi elde etmeye çalışacağım. Eksi beş x kareyi bulmak için x'i ne ile çarpmalıyım? Ne ile çarpmalıyım? Eksi beş x ile çarpmalıyım. Çarparsam eksi beş x kare eksi beş x oldu. Neydi ikinci aşamamız? İşaretlerini değiştirmek. Bunların işaretlerini değiştiriyorum. Bakın bunlar gitti. Düzenlersem burada x artı bir kaldı. Şimdi x'i elde etmek için x'i ne ile çarpmalıyım? Ne ile çarpmalıyım? bir ile çarpmalıyım. Çarparsam x artı bir. Neydi ikinci aşamamız her zaman? İşaretlerini değiştirmek. Değiştirdim. Topladım. sıfır kaldım. Bölüm polinomu yani şurası. Bu bölüm polinomu qx. Buradaki x yerine eksi iki yazmamızı istiyor. Yazalım. iki çarpı eksi ikinin karesi eksi beş çarpı eksi iki artı bir. Burası iki çarpı dört artı on artı bir. sekiz artı on artı bir. on dokuz cevabı bulunur. Yedinci soru. Bu tür sorularda payda eşitlemesi yapıyorduk. Önce şurada bir yazım hatası var. Şu eksi olacak arkadaşlar. O zaman bunu x eksi iki ile genişleteceğim. Bunu x artı bir ile genişleteceğim. O zaman a çarpı x eksi iki artı b çarpı x artı bir. Neye eşitliyorduk? Paya. iki x eksi bire.
Buradan iki yöntem anlatmıştık. Bir yöntem basit değerleri vererek yok edeceğiz. İkinci yöntem de polinom eşitlemesiydi. Biz değer verme yöntemini burada kullanabiliriz arkadaşlar. Şurayı yok etmek için ne gerekiyor? X'e iki vermemiz gerekiyor. iki verdiğim zaman burası ne yapar? Gider. X'e iki verdiğim zaman ne oluyor? iki kere iki dört eksi bir. Burası gitti. X'e iki verdiğim zaman üç b. Burası üç eşittir üç b'den. B'yi kolayca bir buluyoruz. Sonra x'e bir eksi bir verirsek arkadaşlar bu sefer de buraya gider. Eksi bir verdim. Eksi bir. Eksi bir verirsem ne yapar? iki çarpı eksi bir eksi bir eşittir. Şurası a çarpı eksi üçe dönüşür. Bakın şuraya gitti. Burası eksi üç yaptı. Eksi üç a. A'mız buradan bir geldi. A ile B'nin toplamını istiyordu. bir, bir daha. iki cevabı bulundu. Sekizinci soru. Üstteki öncülde x eksi altıyı sıfıra eşitlersek x eşittir altı. Bu altıyı x'in yerine yazarsak ne çıkar burası? P dört. Yani P dört eşittir yediymiş. İkinci öncülde katsayılar toplamı ne demek? X yerine bir yazdım. Bir x yerine bir yazarsak burası neye dönüşür? iki kere bir, iki, bir daha üç. Yani P üç eşittir beşmiş. Bunları kullanacağız. Bu tür sorularda kalan ne demekti arkadaşlar? Ax artı B kalanıydı. Kalan eşittir ax artı B. Çünkü polinomumuz ikinci dereceden bir polinom. Kalan birinci dereceden olur. Şimdi <clears throat> x yerine e, ne yazacağız? P dört. P dördü kullanacağız. P dört. Burasının dört olması için x'e ne vermem lazım? Buranın dört olması için x'e üç vermem lazım. X'e üç verirsek arkadaşlar, burada x'e üç verirsek üç a artı b eşittir yediymiş. Bakın P dördü kullandım. P dört olması için x'e üç vermem gerekiyor. X'e üç verdim. üç a artı b eşittir yedi. Şimdi onu farklı bir kalemle yapalım. P üçü bulmam gerekiyor. P üç yani buranın üç olmasını istiyor. üç olması için x'e ne vermem lazım? iki. X'e iki verirsem burada ne olur? iki a artı b eşittir beş. Şimdi bu iki denklemi yok etme tekniğine göre çözeceğim.
Yukarıyı ya da aşağıyı aşağıyı eksiyle çarparsak şu b'ler gitti. Ne oldu? A kaldı. A eşittir. Aşağıya eksiyle çarptığım için beşi de eksiyle çarpacağım dolayı A'mız iki geldi. iki A artı B'yi beş bulmuştuk. A'mız iki. iki kere iki dört artı B eşittir beş. B'miz buradan bir bulunur. Kalanımız neydi arkadaşlar? A x artı B idi. A'yı biz iki bulduk. iki x. B'yi de bir bulduk. Cevabımız iki x artı.